Ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ayette Allah Azze ve Celle buyuruyor. Ankebut suresinde ve mâ kânallâhu liyazlimehum velâkin kânû enfusehum yazlimun. Allah Azze ve Celle onlara zulmetmedi diyor. Ancak onlar kendi nefislerine zulmettiler. Başka ayetlerde de geçiyor. İnna Allâhe lâ yazlimu mithqâle zerre. Allah zerre miskal zulmetmez. Zulmü de irade etmez. Yani Allah-u Teala şerri yaratandır ama zulmü de yaratan ama zulmü irade etmiyor. Kendi nefsine Rabbül Alemin zulmü kaldırmış. Haşa. Zulmetmiyor. Kullarına da kaldırmış. Kullardan da istemiyor zulmü. Ama Allah Azze ve Celle zulmetmiyor. Kullar kendilerine zulmediyor mu? Ediyor. Allah Azze ve Celle kula kaldıramayacağı yüklemiyor. Ama kul kendine kaldıramayacağı yükü yüklüyor mu? Yüklüyor. Kul zalimlik yapıyor. Kul haddi aşıyor. Haşa Allah Azze ve Celle zulmetmiyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın da hadisi var. Tekûnû kemâ yuvellâ aleyküm. Nasıl olursanız size öyle yöneticiler gelecek, sizi öyle yönetecek diyor Efendimiz Aleyhisselam. Gavs Kuddise Sirru'nun halifesi vardı Mustafa Seyitoğlu rahmetullahi aleyh. Allah makamlarını âli eylesin, Allah sırlarını yüce eylesin. Mübarek kitabında, sohbetler kitabında da geçiyor. Bu mevzuyu anlatırken diyor ki, üç tane Allah Azze ve Celle'nin dostu evliya beraber kalktılar, bir yolculuğa çıktılar. Dediler ki bir gezelim, Ümmet-i Muhammed Aleyhisselam'ın haline biz bir bakalım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, durumları nedir? Bir köye geldiler. O köyün diyor, yani o beldenin, o ilçenin artık neyse, kariyenin diyelim, e, sultanı vefat etmiş. Bunların da adeti idi ki diyor, o sultanı seçerken ne yaparlardı? Halkın hepsini bir yerde toplarlar. Talih kuşunu salarlar. Kimin üzerine gelirse o kuş, onu kendilerine ne seçerlerdi? Sultan seçerlerdi diyor. Bu mevzudan önce halkın arasında gezdiler. Halkın hepsi sultandan şikayetçi. Ölse de kurtulsak bize çalıştırıyor, az veriyor bize, hakkımızı vermiyor diye halk isyanda. Allah Azze ve Celle'nin takdiri ya, onlar oradayken de sultan ölüyor. Talih kuşunu da salıyorlar. Onlardan bir tanesinin üstüne konuyor o talih kuşu. Diyorlar ki biz bunu tanımıyoruz, bilmiyoruz. Daha yeni gelmiş içimize. Bizi nasıl yöneteceğini de bilmiyoruz. Olmaz dediler. Bir daha saldılar. E yine onun üzerine gitti. E dediler yok, bunu da kabul etmeyiz. Onu bir yere kilitlediler o kişiyi. Bir daha saldılar kuşu. Kuş gitti onun kilitlendiği yerin üstüne durdu.
Dediler ki burada Allah Azze ve Celle'nin bir işi var. Demek ki yani bu bizim kudretimizde değil bu kuşa yön vermek yani. Onun da kuvvetinde kudretinde değil. Dediler tamam biz bunu kendimize sultan seçelim, yapacak bir şey yoktur. Diğer iki arkadaşı o evliyaullahlar ona dediler ki bak beraberce halkın içinde gezdik. Halkın şeyini de gördük, sıkıntılarını da gördük. Kendilerine zulmediliyor. Hakları, hukukları verilmiyor. E sen Allah'tan kork, adaletle hükmet, sen bunların hakkını yeme dediler. Gittiler. Aradan birkaç zaman geçti, seneler geçti. Bir daha dediler ki o iki arkadaş bir gidelim, bu kardeşimizi Allah için ziyaret edelim. Bir bakalım nasıl yönetiyor. Önceki sultanla bunun arasındaki fark nedir? E bu Allah'ın dostudur. Zulüm de etmez deyip gittiler diyor oraya. O köye. Arkadaşlarının yanına gitmeden halkla bir konuştular. E dediler ki durumunuz, haliniz nedir? Önceki sultan vefat etti, şimdi yenisi geldi. Bunda bir değişiklik var mı? Dediler ki keşke eski sultanımız bizim ölmeseydi, e, bu da gelmeseydi başımıza. Eskisi bize maaşımızı yani çalıştırıyordu, yarısını veriyordu. Bu hiçbir şey vermiyor bize dediler. Bunlar şu şey oldular yani garip oldular mübarekler. Dediler ya bu Allah'ın dostudur. Bu böyle zulmetmez. Bundaki mevzu nedir? Bir gidelim bir Allah için bir nasihat edelim. Bir bakalım nedir mevzu. Gittiler onun yanına. Dediler ki kardeş biz halkın yanından geldik. Seni Allah için ziyaret etmeye geldik. Ama halktan seni sorduk. Herkes senden şikayetçidir. Keşke eskisi ölmeseydi de bu gelmeseydi dediler. Hani gelen gideni aratır mevzusu var ya. Öyle oldu. Dediler ki, dedi ki o arkadaşları, yönetici olan, sultan olan arkadaşları, talih kuşunun üzerine konduğu arkadaşları dedi ki onlara. Dedi yarın şu ağacın altına gelin, ben size dedi, mevzuyu anlatayım. Ertesi gün oldu, buluştular. Bir kuş geldi ağacın oraya. Diyor ki o kuş dedi ki azlimuhum, azlimuhum, azlimuhum. Onlara zulmet, onlara zulmet, onlara zulmet. Dedi ki yönetici olan, o sultan olan, dedi vallahi bu kuşu buraya getiren de ben değilim, onu konuşturan da ben değilim. Dedi bu Allah-u Teala'nın takdiridir. Dedi nasıl olurlarsa öyle yönetilecekler. Dedi bunlar İslam'dan kopunca, Kur'an'dan, sünnetten kopunca dedi Allah Azze ve Celle'nin bunların üzerindeki takdiri böyle oluyor. Dedi ki onlara siz halkın içinde gezin. Onlara Kur'an'ı, sünneti anlatın. Haramı, helali anlatın. Umulur ki Allah Azze ve Celle'nin bunların üzerindeki takdiri bunlar değişirse değişir. Yani bu zulüm bunların üzerinden anca öyle kalkar. Ben bana denileni yaparım dedi.
Bu halkın arasında gezdiler belli bir zaman. Bu sefer yine arkadaşlarının yanına geldiler. Aynı yerde buluştular. Bu sefer o kuş yine geldi. Ne dedi onlara? Ekrimuhum, ekrimuhum, ekrimuhum. Onlara ikram et, onlara ver. Adaletli davran. Allah Azze ve Celle'nin onların üzerindeki hükmü değişti. Ne olarak değişti? Kur'an'a, sünnete yüzünü döndüler. İslam'a yüzünü döndüler. Allah Azze ve Celle'nin onların üzerindeki hükmü değişti. Peki ne oldu? Buradaki sultan, yani o evliya olan mübarek, ilk saltanata geçtiği zaman kimin daha önceki sultandan ne kadar alacağı var, kendi geçtiği zaman da şu zamana kadar kimin ne alacağı var hepsini kaydetmiş zaten. Herkesin alacağı bellidir. Allah Azze ve Celle'nin onların üzerindeki hükmü değişince herkese kendi hakkını verdi diyor. Eski verilmeyenleri de verdi. Kendi hükme geçtiği zaman da onlara verilmeyenleri verdi. Allah Azze ve Celle kesinlikle zulmetmez. Ama kul kendisi haddi aşarsa Allah korusun, o zaman da Allahu Teala'nın kullar üzerindeki hükmü değişir. Yani ayette geçen şekilde ve enne ehlel kura amenu, eğer o köy, kariye ehli iman etselerdi lefetahna aleyhim berekatin mines semai vel ard. Yerin ve göğün mülkünü, yani nimetlerini biz onların üzerine gönderirdik. Velakin kezzebu. Ancak onlar yalanladılar kendilerine gönderilen peygamberi diyor Allah Azze ve Celle. Feahadnahum bima kanu yeksibun. Kazandıkları, yaptıkları o şerlerden, o kötülüklerden, o zulümlerden dolayı da biz onları yakaladık diyor. Yani onları cezalandırdık diyor. E demek ki insan Allah korusun dini ön plana çıkartacak. Her zaman Kur'an'ı, sünneti ön plana çıkartacak. Diğer menfaatlerini hep geriye bırakacak ki o zaman güzel olsun. O zaman aklı başında olsun. Yoksa Allah korusun din ikinci plana giderse, Allah'ın ve Resulünün muradı ikinci plana gider, dünya menfaatleri öne geçerse, ya Allah korusun bak neler oluyor. Herkes yaptığından mesul yani. Allah Azze ve Celle herkese soracak. Mahşere çıkartacak, hesaba çekecek herkesi, o mizana getirecek. Kim ne yapmış, ne etmiş, kim Allah için ne yaptıysa ecrini görecek. Kim de Allah için değil de kendi nefsi için yaptıysa onu da karşılığını görecek. Zerre miskal Allah zulüm etmez. Kendine kaldırmış. Ben bu zulmü kendi nefsime haram kıldım. Sizin aranızı da haram kıldım demiş. Ama kul zulmeder mi? Kul zulmeder. Allah Azze ve Celle kaldıramayacağı yükü yüklemez. Kul yükler mi? Daha önceki derslerde söyledik. Yükler. Kul, kul haddi aşar. Allah korusun. Kaldıramayacağı yükün altına girer mi? Girer. Karnı doyduktan sonra yiyor işte daha yani. Kaldıramayacağı halteri kaldırmaya çalışıyor. Altında kalıyor yani. Neler neler. Yükleyemeyeceği, yani ifa edemeyeceği borçların altına giriyor. Neler neler yapıyor yani. Dünyası için her şeyi yapıyor Allah korusun. Bu nefis. Peygamber katleden bu nefis yani. Allah korusun. Peygamberleri zamanında katledenler bunlar. Haksız yere ayette diyor. Ve yaptûne nebine bi gayri hak. Haksız yere peygamber katledenler bunlar yani. Allah muhafaza etsin. İlahlık davasına çıkan da bu nefis. Demek ki bunlar her şey beklenir mi?
Beklenir abicim. Kitabı Allah'ın kitabını tahrif etme noktasına gitmişler bunlar. Tevrat, İncil, Zebur'u tahrif etme noktasına gitmiş. Bundan her türlü melanet beklenir. Nasıl olur demeyin ha. Lan nasıl olur ya, bu kadar apaçık görülüyor. Böyle şeyler olur mu demeyin. Peygamberler apaçık mucizeyle geldikleri halde onları inkar ettiler. Onları katletme noktasına gittiler. Bu ne lan, dandik dondik bir seçim lan bu. Bu, bu çok basit kalır onun yanında ha valla. Yani bir peygamberin katli yeryüzünde bu meydana geliyorsa Allah'ın Resulü'nün, Nebisinin, bunlar çok basit şeyler. Nefis bunların yanında var ya, Nirvana'ya çıkmış peygamber katletmekle, haşa summa haşa, ilahlık davasına çıkmakla. Bunlar ne basit şeyler. Dünya menfaati için satıyor. Allah korusun. Ha, ama dinini de satabiliyor. O da önemli mevzudur ha. Dinini satar. Allah korusun, o sıkıntıdır. Biz saatlara bakacağız hep. Saatler ne diyorsa bizim için ölçü odur. Usul bize ne diyor, fıkıh bize ne diyor, biz ona bakarız. İki şer yan yana geldi, en hafifini seçeceğiz diyor değil mi? Bitti gitti, biz ona bakarız. İslam'a kim hizmet ediyor, biz onun tarafını seçeriz. Mevzu Sultanımızın dediği gibi biz siyasetçi değiliz diyor. Biz bu ümmetin hizmetçisiyiz. Siyaset, miyaset, ne tarikat ne tarikatçıyız. Ne, cem, şey, ne cemaat ne cemaatçiyiz. Ne siyaset ne siyasetçiyiz. Biz bu ümmetin seven hizmetkarız diyor bunlara. Biz ona bakarız. Başka bir değil. Sultan ne, ne diyorsa odur yani. Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem Efendimiz ne diyorsa odur. Dergahın içinde siyaset, miyaset boş iştir. Bunlara girmeyiz Allah için. Zamanı geldiği zaman oyumuzu kullanırız, geçeriz, bitti. Hakkınızı helal edin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.